Niye kapalı telefonun? Ne işler çeviriyorsun sen gene? Baban ikimizin de kemiklerini kıracak vallahi.
Hande abla, iyi misin?
İyiyim canım, iyiyim.
İstersen bir papatya çayı yapayım sana. İçin açılır.
Yok canım, istemem, sağ ol.
Hoş geldin. Neyin var canım? İyi görünmüyorsun.
Yok bir şeyim.
Eğer yardım edebileceğim bir şey varsa...
Yok. İzin verirsen programım için hazırlanacağım.
Tatlım söylesene, ne oldu?
Ne seninle ne de başkasıyla konuşmak istemiyorum. Anlıyor musun?
Hande neden?
Çünkü gerçek dostlar arkadan iş çevirmez Ceren.
Saçmalıyorsun yine.
Saçmalamıyorum. Bugüne kadar söylemem gerekenleri söylüyorum.
Seni tanıyamıyorum. Ne oldu sana?
Doğru. Tanıyamazsın. Eski Hande yok artık. Senin şımarıklıklarına katlanan, her şeye tamam diyen Hande yok.
Hande.
Mehmet'e aşıktın değil mi? Onun da seni sevdiğini iddia ediyordun. Sen kazandın, ben çekiliyorum. Sonunda istediğin oldu.
Dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. Asıl sen kendine baksana. Benim ona olan aşkım bile bile Mehmet'le birlikte oldun.
Aşk mı? Sen aşkı ne bilirsin ya? Seninki saplantı sadece.
Ya Sakine Hanım, bu yaptığın ayıp değil mi?
Şşt! Hiç de bile değil. Hem ayıp yatakta olur.
Sakine abla.
Şşt! Sessiz ol. Duyamıyorum.
Hala çıkamadılar. Hah.
Durumu nasıl?
Ameliyat bitti. Doktor bey birazdan çıkıp gerekli bilgileri verir.
Ameliyat nasıl geçti? Bari onu söyleyin.
Kusura bakmayın. Doktor beyle konuşsanız daha iyi olur.
Bir şey söylesene be kadın.
Pardon. Gülfem Oyoğlu'nun durumu hakkında bir bilgi alabildiniz mi acaba?
Beyefendi, daha önce de söyledim. Hastanın durumu hakkında buradan bilgi veremiyoruz. Zaten ailesi de geldi. İsterseniz onlarla görüşebilirsiniz.
Of.
Büyü artık Ceren, büyü.
Senin hayatın beni kıskanmakla geçti. Şimdi de Mehmet'i kıskanıyorsun. Sahip olduğum her şeyi kıskandın. Sen onu benden çaldın resmen. Bir de karşıma geçmiş dostlukla ilgili nutuk atıyorsun. Olmaz olsun senin gibi dost.
Abo! Sarı çıyan tıslıyor. Hande kızı şerrinden korusun.
Gözünü aç artık Ceren. O benim sevgilimdi. Beni seviyordu.
Merhaba Ülfet Hanım.
Ceren yukarıda mı?
Yukarıda.
Sen senin olmayan bir şeyi istedin. Alamayınca da delirdin. Mehmet seni hiçbir zaman sevmedi.
Kapa çeneni, nefret ediyorum senden.
Bunu çok daha önce yapmam gerekiyordu.
Ne yapıyorsunuz siz? Neyi paylaşamıyorsunuz? Hiçbir yere gitmiyorsun.
Kızım nasıl doktor bey?
Durumu iyi mi?
Ameliyatı iyi geçti. Hayati tehlikesi yok. Bir iki saate kadar da narkozun etkisinden çıkar.
Gülfem, canım. Ama bu... Dilara.
Kızım!
Gülfem ben buradayım. Senin yanındayım.
Dilara'nın burada ne işi var?
Olay ortaya çıktı işte. Hizmetçinin kızı Gülfem'im diye geziyor. Biz de burada birbirimizi yiyoruz. Ben kızımı aramaya gidiyorum.
Bekle, biz de geliyoruz.
Ben inanın bilmiyordum. Bana Gülfem olduğunu söyledi.
Sen o gece bizim evdeydin. Abla hatırladın mı? Dilara arkadaşlarını toplamıştı. İpekciğim, Dilara bizim yanımızda çalışan ailenin kızı. Gençlik işte. Yalan söylemiş. Gülfem uzun süredir kendi çevresinde olup bitenleri kendini kapadı. Zaten Barış'ı görmüş olsaydı tanımazdı bile.
Çocuklar ne oldu size? Eskiden böyle yapmazdınız siz birbirinize. Birbiriniz için canınızı verirdiniz. Neyi paylaşamıyorsunuz? Arkadaşlıklar öyle kolay mı bulunuyor? Büyüdünüz diye seviniyordum ben de. Ama gördüğüm kadarıyla hala çocuksunuz. Biraz birbirinizden uzak kalın. Belki o zaman mantıklı düşünürsünüz. Gel bakalım, şimdi gidiyoruz. Ama en kısa sürede barışacaksınız ona göre.
Taner. Ben de geliyorum.
Abla, sen bir taksiyle eve git. Biz de karakola gidelim.
İnşallah eve gelmiştir.
Eve gelmiş olsaydı ararlardı.
Boşuna zaman harcadık burada.
Ya içeride yatan Gülfem olsaydı Taner?
Ama değil. Bunların hepsi Zerrin'in yüzünden. Evdeki hizmetçiye bu kadar yüz verirse olacağı bu.
Baba yeter artık.
Bak, hala çıkamadı içeriden. Dilara ile ilgilendiği kadar kızıyla ilgilenseydi.
Sana inanamıyorum ya. Bu kadar nefret ettiğin bir kadınla nasıl evlenebildin?
Üzme kendini. Doktoru duydun. Hayati tehlikesi yokmuş. Dilara iyi. Selçuk, benim gitmem gerek. Gülfem hala ortada yok. Bir şeye ihtiyacınız olursa beni haberdar edin.
Teşekkür ederim Zerrin Hanım.
İnsanların en acizi dost edinemeyendir. Bundan da acizi ise dostunu yitirendir. Size hiç yakışıyor mu böyle şeyler? Dostluğunuzu ne için harcıyorsunuz? Şimdi kızgınsın, önemsemiyorsun ama ileride çok pişman olacaksınız.
Pişman olmayacağım. Artık Hande ile ilgili hiçbir konuda pişmanlık duymayacağım.
Siz gidin. Ben annemi alıp geliyorum birazdan.
Hadi.
Oğuz.
Mehmet abi. Kusura bakma gelme dedin ama çok merak ettim. Ceren Hanım radyoda...
Boş ver şimdi radyoyu. Sen yukarı çık. Baban da yukarıda. Kaza yapan Gülfem değilmiş.
Gülfem değil miymiş?
Hayır. Kaza yapan kardeşinmiş. Ya Dilara.
Kız, buraya da oturduk. Görürlerse laf etmesinler sonra.
Yok ay rahat ol. Gelmezler zaten. Sonra ne oldu? Anlatsana kız. Öldüreceğim meraktan.
Ne olacak kız? Sarı çıyanı anası tuttuğu gibi çıkardı radyodan. Mehmet Bey yüzünden kapıştılar.
Zengin ya. E tabi paylaşamadılar adamı.
Öyle. Neyse çok kalamam ben. Alışverişe diye çıktımdı. Sen şu Gülfem olayını anlat bakalım. O kız hasta değil miydi?
Yok, ben anlamıştım zaten. İşine gelmeyince yaygaraya basıyordu.
Öyle deme. Günahını alma kızın. Yazık.
Kız ne yazığı? Bayağı oğlanla gizli gizli buluşuyormuş işte. Allah'ın işi. Bak ortaya çıktı.
Tövbe tövbe. Kız sen de dizilerdeki kötü kadınlar gibi oldun iyice.
Vallahi geldi.
Anam kız hani gelmezlerdi?
Mürüvvet Hanım, Gülfem kızım nasıl? Ay meraktan evdar geldi. Kendimi buraya attım. Selçuk'un da telefonu kapalı.
Ya sormayın, çok telaşlandık.
Selçuk hastanede. İstersen sen de git Fidan.
Burayı bırakmayayım şimdi Mürüvvet Hanım. Bir ara ziyarete giderim ben.
Fidan, nasıl söylesem... Hastanedeki Dilara'ymış.
Ne? Ne diyor Mürüvvet Hanım?
Ah.
Kızım! Dilara!
Fidan.
Bu da mı gelecekti başıma?
Tamam dur, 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 sakin ol. Fidan.
Fidan.
Ah, ah, ah.
Sakin ol. Fidan sakin ol, Dilara iyi. Babası başında. Sen de toparla kendini. Bir an önce hastaneye git. Bak Gülfem hala kayıp. Biz de onun derdindeyiz.
Hadi canım.
Fidan hadi tamam.
Hadi.
Kız bak bir şey yokmuş işte. Allah korumuş işte. Fidan. Fidan. Kendine gel kız.
Gülfem. Ay. Ah.